Evet sayın seyirciler. Bugün de güzel bir maç bizi bekliyor. Bakalım ne olacak. Herkes heyecanla maçın sonucunu bekliyor. Seyirciler çılgına dönmüş.
Pepe. Güzel pastı. Harikasın.
Pepe pasları her zaman istediğim yere atıyor. Oyun deneyimi bir hayli fazla olmalı. Nankatsu'nun milli maçtan önceki ilk maçında değişimli oyunun ne kadar önemli olduğunu öğrenmiştim. O günleri dün gibi hatırlıyorum.
Hadi Tsubasa!
Ha?
Hadi göster kendini.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum hadi.
Hadi.
Hadi, hadi göster kendini Tsubasa hadi. Hadi arkandayız.
Maçın ikinci yarısıydı. Ve hala gol yoktu. Taki! Hadi! Ne? Aa! Hayır olamaz.
Kisugi, ben açıktayım hadi.
Ha.
Patlat!
Kisugi.
Nankatsu oyuncularının çevrede olmasını istemiyorum çocuklar.
Bizler Suitetsu olarak milli şampiyon olduğumuzu göstermeliyiz çocuklar.
Ha? Bunlar neden garip davranıyorlar böyle?
Bu çok önemli bir maç. Neden böyle davrandıklarını anlayamıyorum. Ha? Ah!
Hı?
Bunlar ne yapıyor böyle? Olamaz.
Zamanımız azalıyor. Ve daha ilk oyunda zorlanıyoruz beyler.
Bunların nesi var böyle?
Ha.
Kisugi! Bu tarafa.
Buraya.
Olamaz.
Hı? Neler oluyor böyle? Bir takım gibi oynayamıyoruz. Bu şekilde maçı kazanamayız.
Ay!
Kisugi pas at.
Ay, hiçbir şey anlamıyorlar değil mi?
Bunu kaybedemeyiz. Mutlaka kazanmalıyız. Pekala.
Aa, ay!
Ha? Ha?
Tsubasa.
Kaybetmek için çok erken. Mutlaka kazanmalıyız.
Vur. Ortaya daha fazla adam gelmeli.
Ah!
Evet hadi.
Evet, harika.
Aa, evet.
Gol attı! Harika! Çok iyi, gerçekten çok
Harikasın.
<laughs> Aa!
Zor bir maçtı, öyle değil mi?
Evet.
Farklı takımlarda oynayan oyuncular genellikle uyumsuz olurlar.
Öyle mi düşünüyorsun?
Kendi takım arkadaşından bir top çalarak golünü attın. Bu aslında ahlaki açıdan pek de hoş değil ama karşıdaki takım için de bir sürpriz oldu Tsubasa. Oyunun gidişatı farklıyken sen çok iyi bir teşhis yaptın.
Aa, evet, kazandık ama takım birlikteliği yoktu.
Hı?
Nankatsu bu şekilde maç kazanamaz. Bu şanstı.
Haklısın. Ama ben size bu konuda yardımcı olamam.
Ne?
Takım içindeki oyuncular problemlerini kendi başına çözmek zorundalar.
Öyle mi?
Hı hı.
Ah.
Ne haber Tsubasa?
Ben bugünkü maç hakkında konuşacaktım.
Evet, söyle bakalım.
Eğer kendi aramızda bir birlik kuramayacaksak kazanmamız çok zor olur.
Bu doğru. Kisugi, Izawa ve diğerleri geçmiş yıllarda milli oldukları için kendileriyle gurur duyuyorlar. Sensiz ve Misaki'siz de kazanabileceklerini düşünüyorlar Tsubasa.
Ama...
Tsubasa.
Sen sadece oynamana bak dostum, tamam mı?
Ne?
Henüz sana güvenemiyorlar. Hepsi bu. Üstüne alınmamalısın. Sorununu anlıyorum ve bu konuyla ilgileneceğim. Eğer birbirimize güvenirsek ancak o zaman bir takım olabiliriz ve o zaman eminim hiç kimse bizi yenemez.
Peki.
Kaptan!
Şimdi biraz sessiz ol ve sadece emirlerimi uygula.
Tsubasa'ya pas vereceğim. Ama onun maç tecrübesi yok gibi bir şey. Gerçekten çok kötü.
Kaptanınız olarak emrim bu. Şikayet etmeyin artık. Tsubasa'da öyle keskin bir içgüdü var ki bu deneyinden de önemli. Sizler de ona doğru topu taşıyacaksınız.
Sürekli ona pas mı vereceğiz yani?
Evet, sizler daha önce milli takımdaydınız. Yapabileceğinizi biliyorum ve bunu yapmalısınız.
Aa, sanırım...
Tekrar ediyorum, Tsubasa'ya pas atılacak. Bu kaptanınızın emridir. Söyleyeceklerim bu kadar.
Baş üstüne efendim.
Kitsugi, buraya at.
Kisugi!
Aa!
Evet, al bakalım.
Ne? Ben mi? Peki.
Al!
Kisugi öne çık!
Aa! Ay, topu Tsubasa'ya paslayacağımızı sanıyordum.
Kisugi! Misaki açıkta!
Kisugi!
Aa! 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 Hey!
Güzel.
Yumuşak göndereceğim.
Yakala.
Top bende. Aa!
Evet.
Evet, harikaydı, çok iyiydi.
İşte bu kadar.
Aa!
Çok iyiydi çocuklar.
<laughs>
Ey, harika.
Evet, harikaydınız, harika. Harikaydılar değil mi?
Tek yaptığım şey kaptanın bize söylediği gibi topu Tsubasa'ya vermek oldu.
Tsubasa'nın topunu aldığım zaman ne yapacağımı çok iyi biliyorum artık.
Tsubasa'ya top vermenin anlamı bu demek ki.
Wakabayashi haklıymış. Ben sadece kendi oyunuma bakıyorum ve takım birlikteliği gerçekleşiyor.
Evet. Harika.
Harika! Çok iyiydin, çok iyi. Evet, harika.
Bu takım kazanır çocuklar. Biz şampiyon oluruz.
Tsubasa'nın sayesinde eğleniyoruz işte. Harika bir şey bu.
Evet doğru.
Hı. Hepsi birer koca bebek gibi işte.
Bu çocuklar kombinasyonları bir hayli oturtmuş görünüyor.
Çok güzel çocuklar, hadi devam edin.
Aa!
Evet! Harika, çok iyi.
Çok güzel, kazanmaya devam edeceğiz çocuklar.
Evet.